Evet arkadaşlar, enfeksiyon hastalıklarından sonra tabii göğüs hastalıkları. Aynen dediğim gibi TUS'ta önümüze çıkan dahiliye föyündeki soru sırasını takip etmeye çalışıyoruz. Göğüs hastalıklarından ortalama baktığımız zaman üç ya da dört soru geliyor. Ama emin olun yine burada tartışacaklarımız da genel TUS pratiğinde şöyle söyleyebilirim. yedi ile dokuz arasında soru yapacağız. Hem gerek patolojisinde hem gerek yine işin mikrobiyoloji boyutunda hem enfeksiyon hastalıkları boyutundaki pnömonilerden burada yine bahsedeceğiz. Oldukça geniş kapsamlı bir e, soru föyü var burada. yüz on sekiz tane soru var ve bunları beraber çözeceğiz. Dediğim gibi soruların cevaplarından daha önemli olan tabii yaklaşımlar, şıkları irdelememiz. O yüzden oldukça zevkli olacağını görüyor, düşünüyorum bu bağlamda da. Özellikle yoğun bakım takip eden e, branşlarda, anestezilerde, işte baktığımız zaman genel cerrahi yoğun bakımlarda işte A R D S'siyle veya işte pulmoner embolisiyle hemen hemen her branşı ilgilendiren bir hikayesi var e, göğüs hastalıklarının. Beraber e, konuşacağız. Şimdi ilk soruyla başlarsak ilk soru e, alveoler arteriyel oksijen farkıyla alakalı. Bugüne kadar bir kere sorulmuş arkadaşlar. Ben e, hani istatistiklere çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Oldukça e, beklenmeyen, hani daha zor olduğu düşünülen bir soru. Alveoler oksijen farkı için şunu söyleyeyim. Arteriyel oksijen farkı için normali beş yirmi, on yılda bir üç milimetre civa artıyor. Bu farkın artması ne demek? Aslında hipoksiyi söylüyor. Niye? Alveollerden ben arterlere oksijeni gönderemiyorum. Bu farkın artması aslında bununla alakalı ve hipoksiyi fizyolojik olarak açıklayan bir parametredir. Eğer siz alveolden arteriyel kısmı oksijeni atamazsanız tabii bu fark artar. Kana oksijen geçmediği için de hipoksi olur. Hipoksi oluşum için dört beş tane mekanizma var. Bu sorunun önemi aslında bununla alakalı. Bir K O A, ventilasyon ve perfüzyon dengesizliği bitiyorsunuz. En önemli obstrüktif hastalığımız tabii ventilasyon bozuk, perfüzyon devam ediyor. A R D S çok önemli. A R D S'nin hipoksi mekanizması soldan sağa şant. Bu terminolojiyi unutmayın, fizyologlar sever. Niye? A R D S'nin sebebi sepsis arkadaşlar. Sepsiste bu alveoller parça pinçik oluyor. Ve biz kapiller yatağa hiçbir zaman oksijen gönderemiyoruz. Ve alveoler arteriyel oksijen farkı artıyor. Alveoldeki oksijen buradaki hava şantlarına bağlı. Soldan sağa. Hatta A R D S'yi vaka olarak anlamamızın sebebidir. Hastayı entübe ederiz A R D S'yi. Yüksek basınçta oksijen başlarız. Biliyorsunuz atmosferde yüzde yirmi bir oksijen var. yüzde elli, yüzde yüz ama bir bakarsınız hipoksi düzelmiyor. İşte vaka sorularında yüksek konsantrasyonda oksijen almasına rağmen hipoksi devam ediyorsa kan gazında, bu kesinlikle A R D S'dir dersiniz. Soldan sağa şant önemli. Pulmoner emboli hepinizin bildiği ventilasyonu normal, perfüzyonu bozuk. E bundan yola çıkarak bir sintigrafi tetkikimiz var. İki, ventilasyonu normal, perfüzyonu bozuk hastanın özellikle hipoksi mekanizmasını şuna benzetiyorlar. Ölü boşluğa benzetiyorlar. Biliyorsunuz anatomik ölü boşluklar var. Biz havayı alıyoruz. beş yüz cc.
Çektim. Bunun yaklaşık yüz elli cc'si falan akciğere gelemiyor. Sinüslerde kayboluyor. İletici hava yolları, büyük hava yollarında işte sinüslerde sesin rezonansında falan kullanıyorsunuz. İşte aynen ölü boşluktaki hava gibi sinüslerde de dolanıyor ama perfüze oluyor mu? Olmuyor. İşte ölü boşluk tipi ventilasyon. Pulmoner emboli. Alveoler hipoventilasyon tabi buraya tabi oksijenin ne olması, az gelmesi. Aslında alveoler hipoventilasyonda bu arteriyel oksijen basıncının artmasını, artmayacağını bilirsiniz. Çünkü niye? Alveollerde fazla, arterlerde az olacak. Alveoler hipoventilasyon varsa e, alveollerde de az olacağı için bu değişmeyecek. Yani hipokside aslında artış göstermeyen şıkkı bu mekanizmayı bildiğiniz zaman bulursunuz. Ama burada diğeri de önemli. Restriktif akciğer hastalığı. Şimdi restriktif akciğer hastalığında olan şey ise şu. Bunların diğer adı ne? İnterstisyel akciğer hastalıkları. Yani kesin sorularla ilgili şunu söyleyeyim. Hani üç dört tane soru var. Biri obstrüksiyondan, biri restriksiyondan ki çok geniş kapsamlıdır. Ben restriktif akciğer hastalığının tanımını yap diyorlar bana. Ben bazen şöyle yapıyorum. Obstrüktif olmayanlar. Yani çünkü neredeyse yüze yakın hastalığı aynı başlığa atabiliriz. Peki ne oluyor? İnterstisyel fibroz oluyor. Şurası kalınlaşıyor. E, alveoler kapiller membran kalınlığı artarsa e, Fick, Fick yasası dediğimiz bir yasa var. Ne diyor? Hastada diyor difüzyon. Çünkü ben ne yapacağım? Havayı getireceğim, ventilasyon, perfüzyon edeceğim. Q ile gösteriyorum perfüzyonu biliyorsunuz. E, burada difüzyon yapacağım. E, yapamıyorum. Kalınlık artmış. İşte demişti mesela yıllar önce sarkoidozdaki hipoksi mekanizması nedir? E, alveoler kapiller membranın kalınlığının artması. Kalınlıkla ters orantılıdır. Niye? Fibroz. Şimdi dolayısıyla buradan yola çıkarak da mesela bulduğumuz bir tetkik var. D L C O diye bir tetkik var mesela. Karbonmonoksit difüzyon testi. E biz verdiğimiz zaman karbonmonoksiti eğer yeterli kanda göremiyorsak e bu demek ki kapiller membran kalınlığı. Yani restriktif akciğer hastalıkları için D L C O azalması mesela çok tipiktir. Yani bu kapiller yatağa zarar verirseniz işler ne yapar? Sarpa sarar. Ha formülünü hiç sormadı ama ben yazdım gene iki buçuk artı sıfır virgül yirmi bir çarpı yaş. Ortalama değeri budur. Ve bakın burada özellikle atmosfer basıncı yedi yüz altmış milimetre civa, e, oksijen, suyun basıncı kırk yedi milimetre civa oda havasında. İşte yüzde yirmi bir fi oksijenimiz var. İşte solunum katsayısı sıfır virgül sekiz. Buradan hesapladıkları zaman ortalama beş ile yirmi arası çıkıyor. Bakın alveoler arteriyel oksijen basıncının e, farkının artması hep hipoksi. İntrapulmoner şant. Bakın A R D S diyelim. Difüzyon bozuluğu, restriksiyon diyelim. Ventilasyon perfüzyon uyumlu, uyumsuzluğu, K O A H olabilir. Perfüzyon bozuksa pulmoner emboli olabilir. E, hipoventilasyondaysa e, zaten alveoler kısmı oksijen az geliyorsa arteri de az geçer. Yani fark ne olur? Değişmez ya da normal kalır. İşte soruları oluştururken işin fizyolojisini bilmek bununla alakalı. E, bu oranı ben gene kullanabileceğini düşünüyorum. İnşallah bize kullanır. E, kolayca mekanizmasını biliriz.
Peki en önemli tedavilerimizden biri oksijen tedavisi. Oksijen tedavisiyle biliyorsunuz özellikle nazal kanül, maske, non-invazif mekanik ventilatör özellikle ve son dönemde entübe edip ne yapıyoruz? Hastalarda oksijen verebiliyoruz. Şimdi oksijen tedavisi ve yardımcı solunum cihazı hem yoğun bakım hem de göğüs hastalıkları için önemli. İleride KOAH'ta konuşacağız. Mesela KOAH için söyleyeyim. Dediğim gibi kendi içimizde çok tekrar edeceğiz. Hiçbir zarar yok. Mesela KOAH hastasında mortaliteyi azaltan iki tane tedavi yöntemi var. Mortalite üzerine bir, sigarayı bırakmak. Net. İki, oksijen tedavisi. Yani aralıklı oksijen tedavisinin kan gazı değerini bile sormuştur. Yani bunun dışında KOAH'ta verdiğimiz tedaviler tamamen <coughs> semptomatik tedaviler olarak karşımızda. İşte özellikle non-invazif mekanik ventilatör bugüne kadar bir kere soruldu gene tedavi yöntemi olarak. O yüzden son günlerde ve son yıllarda inanılmaz çok kullandığımız işte Covid'den sonra, pandemiden sonra da önemli bir etkin. Şimdi endikasyonlarına baktığınız zaman işte oksijen basıncı elli beşin altı ve veya işte altmışın altında ama pulmoner hipertansiyon kanıtı nedir? Sağ yetmez. İşte periferik ödemi vardır, boyun venöz dolgunluğu vardır, hepatomegalisi vardır veya hipoksiyi kompanse etmek için hematokrit elli beşin üzeri polisitemi. Parsiyel arteriyel oksijen basıncı altmış milimetre civanın üzerine, oksijen satürasyonu da yüzde doksan. Oksijen satürasyonu doygunluk biliyorsunuz. Probla baktığımız, kanda direkt baktığımız oksijen basıncı veriyoruz. İşte bir beş litre nazal kanülle, beş sekiz litre dakika yüz maskesiyle, rezervuar torbayla işte sekiz litrenin üzerinde verebiliriz. Non-invazivde ise istediğimiz düzeye ayırıyoruz. Çünkü ventilatörde ayarladığımız için bunu yapma şansımız var ve sıra bu. Önce oksijeni nazal kanülle, yüz maskesiyle veya rezervuarla veriyoruz. Eğer bununla istediğimiz oksijen basıncını altmışın üzerine çıkaramıyorsak non-invazif, bununla da olmuyorsa invazif entübasyon sınırına ne yapıyoruz? Gidiyoruz. İşte burada oksijen cihazı veren cihazlarda tahmini oksijen işte nazal kanülle e, bir litre dakikadan yüzde yüz oksijen akım hızıyla işte baktığınız zaman litreye göre gidiyor. İşte bir litreden verirseniz sıfır virgül yirmi dört, sıfır virgül yirmi sekiz, sıfır virgül otuz iki, dört dört gider altı litreye kadar. Basit oksijen maskesiyle sekiz litreye kadar çıkabiliyorsunuz. İşte yüzde altmışa kadar gidiyor. İşte yeniden e, rebreather maske dediğimiz özel maskeler var. E, yine yüzde yetmiş seksene kadar çıkıyor ve non-rebreathing maske. Tabii genellikle hastalarda entübasyon sırasında da kullanılabilir. yüzde yüze kadar oksijen verme şansınız oluyor. Hani litreye göre baktığımız zaman kullanılır. Peki non-invazif mekanik ventilasyondan en fazla fayda gören hasta işte KOAH'ta. Yani onun için biçilmiş kaftandır. İşte immünsüpresi hastalarda solunum yetmezliği. Niye immün yetmezliği olduğu için hemen entübe etmek isterse, istemezsiniz. Zaten <coughs> hastalarda e, enfeksiyon riski fazladır. KOAH'ta weaning, ventilatörden ayırmak için bir köprü olur. Weaning terminolojisini bilin. Ventilatörden ayırmak anlamında kullanılır. Ve e, kalp yetmezliğine bağlı akciğer ödemi yine kullanılabilir. Nöromüsküler hastalıklar, özellikle işte kas veya işte Diyafram hastalıkları, göğüs duvarı patolojileri ve uykuyla ilgili solunum bozuklukları biliyorsunuz özellikle devam edebilir. Tabii kontraindikasyonu solunumun durması, yani solunum aresti olması, tıbbi olarak stabil olmayan hasta, şok, giz kanama, akut M I gibi, solunum yollarını koruyamayan, yani aspire etme riski var, kooperasyonu yok, ajite, maske yüzüne yerleştirilemiyor. Biliyorsunuz non-invazivde böyle hani motosiklet kaskı gibi bir kask gibi maddeyi ya da işte rezervuar maskeyi yerleştirmek lazım ve üst solunum yolu veya üst G I T cerrahisi sonrası, yani özellikle hava yolunu, üst, üst solunum yolu hava yolunun bütünlüğü olmayan durumlarda çok kullanmamak gerekir. Şimdi soruya döndüğümüz zaman şöyle dönelim. Bakalım tekrar. Şimdi bir litre beş, bir beş oksijen nazal kanüle verilebilir. Tedavi oksijen basıncı altmışın üzeri, saturasyon doksanın üzerinde olacak. Doğru. Hasta kooperasyonu kesinlikle önemli. İşte bir litre dakikadan oksijen tedavisi yüzde yirmi dört verebilir. Üst solunum yolu cerrahisi sonrası iyi bir tercih değil. Niye? Üst solunum yolunun iyi bir ne yapması lazım? Kooperasyon göstermesi gerekiyor. E, bu açıdan yine bu sorunun önemli olduğunu düşünüyorum. Uzun süreli oksijen tedavisi biliyorsunuz iki tane zarar var. Hani çocuklarda bronkopulmoner displazi yapıyor. Hani yeni doğan çocuklarda bir de R O P yapar biliyorsunuz. Retinada oksijene bağlı retinal lezyonlar yapabilir. Görme kaybı, oksijen. Yetişkinde oksijeni sürekli oksijen tedavisinin aralıklı vermek istiyoruz. En önemli defekti şu. Biliyorsunuz oksijen ve karbondioksit solunum reseptörlerini uyaran moleküller. Santral sinir sisteminde solunum reseptörlerinin en güçlü uyaranı hidrojen iyonu. Sonra karbondioksittir. Periferde en güçlü uyaransa oksijen. Şimdi siz sürekli oksijen verdiğiniz zaman bir reseptörü sürekli uyarırsanız körelir. Santral sinir sistemindeki reseptörler devreye girer. Tabii en fazla kullandığımız hastaları K O A falan düşünürseniz bunların karbondioksitleri falan da yüksek. Karbondioksitler de artmaya başlarsa bu sefer santral sinir sistemi reseptörleri de uyarılıyor. Sonuç, solunum uyaracak reseptör kalmıyor. O yüzden sürekli oksijen bas alanlarda karbondioksit narkozu diyoruz. Karbondioksit altmış milimetre civanın üzerine çıkar ve hasta uyumaya başlar. Ben bunu hep vaka üzerinden anlatırım. Mesela bir K O A'lı hasta gelir acile. Acil çok kalabalıktır arkadaşlar. İşte trafik kazaları, travmalar, M I'ler falan. Fakat bir K O A atak gelir. İşte ona bir işte başlarsınız beta agonist, inhaler steroidler, sistemik steroid, işte bir de oksijen verirsiniz. Sonra bir altı yedi saat sonra ortalığı toparlarsınız. Şimdi K O A hastasına bir bakarsınız. Ya bir K O A hastası vardı notlarınızda falan. Bir bakarsınız acilde sedyenin orada bir yerde uyuyor. Şimdi bu uyuma iyi bir şey değil. Sakın unutmayın bunu. Bunu ileride yine söyleyeceğim. İşte santral sinir sisteminde o medulla oblongata biliyorsunuz. Solunum merkezinin olduğu yer hidrojen en duyarlı. Sonra karbondioksit. Çünkü karbondioksit e, gaz şeklinde olduğu için hemen geçer. Oksijen ise santral sinir sistemine çözülmüş, geçemez. Oksijen nereye uyarır?
Karotisin çatalı, işte ne diyorlar? Glomus, caroticus ve aorticus. Kemoreseptör, baroreseptör. Oradaki kemoreseptörleri köreltir ve karbondioksit narkozuna sokar. O yüzden sürekli oksijen alan hastalarda mutlaka aralıklı vermek gerekir. İşte günde on altı saat, işte kırk dakika alsın, yirmi dakika almasın, uykuda mutlaka birkaç saat kapatın tarzında öğretilir. Yani bunlar genel göğüs hastalıkları pratiğinde bizim için özel. Peki hemoptizi için hangisi yanlıştır? Hemoptizi bizim en önemli semptomlarımızdan biri. E, biliyorsunuz hem kardiyoloji hem göğüs hastalıklarını ilgilendirebilir. Hemoptizinin e, kardiyolojideki karşılığını şöyle söyleyeyim. Sol kalp yetmezliği yapan her durumda olabilir. Biliyorsunuz kalp yetmezliğinde solda bir ödem varsa özellikle pulmoner venöz basıncın artmasına bağlı sol kalp yetmezliği yapan. Mesela hemoptizi ile gelen hastalarda en fazla gördüğümüz mitral darlıdır. Kardiyoloji için söylüyorum ama sol kalp yetmezliği yapan her durumda görebilirsiniz. Göğüs hastalıklarındaki önce şunu söyleyeyim. Kanama bronşiyal arterden olacak. Son yan dal sınavının sorularından biri. E, pulmoner arter doğru yüzde seksen kanlandıran ama e, büyük kısmı bronşiyal arter. Yani direkt aortum ve interkostallerin dalıdır. Bronşektazili bir hasta verdi Aralık'ta. E, ve e, dediğim gibi bu sorular hani ondan önce de hazırlanmıştı aslında. E, bunu sorabileceğini tahmin ediyordum gene. Çünkü hep pulmoner arter kökenli düşünülebiliyor bakınca. Bronşiyal arterden köken alır. Nereden köken alır diye sordu bronşektazide. Hatta masif hemoptizisi vardı. İşte embolizasyon falan yapılırken bronşiyal arter embolizasyonu yapılıyor masif hemoptizilerde. Ki iki yüz altı yüz mililitre günün üzerinde masif kabul edilir. Masif hemoptizide ve özellikle hemoptizili bir akciğer hastasındaysa derya deniz. Yani bronşektazi olabilir, tüberküloz olabilir, malignite olabilir, pnömoni olabilir. Yani pulmoner hipertansiyon yapan her durumda hemoptizi olabilir. Ama masif deyince işin içerisine biraz daha böyle tüberküloz, maligniteleri biraz daha koymak lazım. Bronşektazileri koymak lazım. Büyük kısmı inflamatuar orijin, devam edeceğiz. Kanama miktarı hızından önemlidir demiş burada ve tüberkülozda işte o masif hemoptizi yazan Rasmussen anevrizması. Bu doğru. Bu Rasmussen anevrizmasını sakın aklınızdan çıkarmayın. Çünkü tüberkülozun özel isimli, hani hepiniz biliyorsunuz Ghon kompleksi vardır, Ghon odağı, işte Rasmussen anevrizmaları. Masif kanamalar ne yapabiliyor? Karşımıza çıkarıyor. Büyük kısmı inflamatuar orijinli, doğru. Özellikle enfeksiyon orijinli bronşektazilerde, tüberkülozlarda görme şansımız var. Şu D şıkkı kesinlikle doğru değil. Kanama miktarı hızından önemli değil. Eğer kanama miktarı az olsa bile hızlı abondan bir kanamada direkt şoka sokabiliyor biliyorsunuz. Hani burada zaten iddialı bir cümle olduğu için e, anlamış olmanız gerekir. İşte dual kanlanma paterne sahip. yüzde doksan beşi, bazı kişilerde yüzde seksen beşe kadar inebilir. yüzde beşi bronşiyal arter, interkostal ve aortun dalları, işte hilus ve plevrayı e, kanlandırıyor. yüzde doksan beşi bronşiyal arter kökenli, yüzde doksanı inflamatuar nedenler, işte malignite, bronşit, bronşektazi, tüberküloz. iki yüz altı yüz mililitreden fazla ise yirmi dört saat arasında masif denir ve kanama hızı miktardan önemli biliyorsunuz. Abondan kanamalarda mutlaka daha fazla alert oluyoruz. Peki akciğer fizik muayenesi için e, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, çok önemsediğim e, sorulardan biri biliyorsunuz. Akciğerde önce biraz e, e, fizyolojiden bahsedeceğim. Akciğerde biliyorsunuz iki tane evre var. İnspirasyon ve ekspirasyon, yani havayı alma ve bırakma evresi. Şimdi havayı aldığımız evre beraber yapalım. Bakın alıyorum. Bana hiçbiriniz ekspirasyon yap demediniz. Dolayısıyla ekspirasyon pasif bir olay. İnspirasyon aktif bir olay. Hani ağzından nefes al ver dediğimiz için söylüyorum bunu. Şimdi dolayısıyla fizyolojik olarak baktığınız zaman ama inspirasyon mu uzun, ekspirasyon mu uzun sorusunun cevabı ikiye beş. Guyton'da, Gannon'da böyle yazıyor. Yani ekspirasyon fizyolojik olarak daha uzun. Ama solunum sesine baktığınız zaman bizim her zaman inspirasyonu duymamız gerekiyor. Yani ekspirasyonu duymayacağız. Neden? Pasif olduğu için kolayca yapılabilir. Eğer bir hastada dinlemekle ekspirium uzun diyorsa bunu sakın unutmayın ki akciğerin fizik muayenesi çok kolaydır, söyleyeceğim. Dinlemekle ekspirium uzun demek hava giriyor. Çıkarken pasif olarak çıkması lazım. Çıkamıyor, aktif çıkıyor. Obstrüksiyonun başlangıç aşamasıdır. Yani bir hastada işte sigara içen bir hasta geldi elli yaşında otuz paket yıl sigara içiyor. E bu hastada dinlemekle ekspirium uzun. Dinlemekle demek zorundayım çünkü fizyolojik olarak zaten uzun. Eğer dinlemekle ekspirium uzunsa geçmiş olsun. Koah olmaya başladın demektir. Bu birincisi. İki, inspeksiyonda çok bir numara yok fizik muayenede. Göğüs deformiteleri görebiliriz. İşte pektuslar var. Karinatum dışa doğru bombeleşmesi, ekskavatum içe doğru. İşte karinatum kuş demek, ekskavatum kunduracı göğsü. Tabii ekskavatum daha kötü. Trakeye, bronşlara bası yapabilir. Veya işte göğsün arka çapı artmış diyorsunuz. İşte fıçı göğüs falan, hava giriyor çıkamıyor. Obstrüktif hastalıklarda bu kolay. İki, karıştırdığımız şeylerden, karıştırdığımız şeylerden biri tabii palpasyon. Palpasyonda biliyorsunuz hani elimizi koyuyoruz. Nefes al ver diyoruz. Hani her iki hemitoraks solunuma eşit katılıyor diyoruz. Eğer katılmıyorsa katılmayan yerde işte e, akciğerle ilgili özellikle plevra ile ilgili hastalıklar olabilir. İşte bir mezotelyamadır, plevral kitledir. Yani akciğerde fikse olmuş bir yapı dışarıdan ne yapabilir? Etkileyebilir. Artı palpasyonda çok iyi yaptığımız bir şey var. Elimizi koyduğumuz zaman e, sesin rezonansını arttıran kırk kırk bir araba araba gibi neler duyuyoruz? Durumlar duyuyoruz. Şimdi bunun sebebi şu, ses akciğerde oluşuyor biliyorsunuz. Elinizi koyduğunuz zaman buraya iyi konsantre olun. kırk kırk bir, kırk kırk bir araba araba dedirttirirseniz eğer hastaya, eğer ses akciğerde oluşup bu kırk kırk birin elinize yansıması artıyorsa buna vokal fremitus ya da vibrasyon torasik diyoruz. Vibrasyon torasik artmış ya da azalmış diyoruz. Şimdi bu muayene çok önemli sorularda. Niye önemli? Parankim içi mi dışı mı onu söylüyor. Şimdi akciğerin parankiminde sıvı ya da katı bir şey varsa ses oluşup bu sıvı ya da katıya basıp elinize yansıması artar.
Vibrasyon torasik artmış diyorsam akciğerin içindeyim demektir. İntraparankimal bir lezyon. Peki ses sıvı ya da katı bir şeye çarptı ama akciğerin dışındaki zar plevra. Eğer plevrada bir sıkıntı varsa kalınlaşma, pnömotoraks, plevral efüzyon gibi e, sesin elinize yansıması ne olur? Azalır. Vibrasyon torasik azaldı diyorsa da plevra hastalığıdır. Yani hastalıkları plevra ve parankim olarak ayırmak için vibrasyon torasiği kullanırsınız. Mutlaka bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Bu ikinci söyleyeceğim. Üçüncüsü perküsyon. Hani yine çok kullandığımız bir şey değil ama hepiniz biliyorsunuz. Hani batını perküte ettiğimiz zaman timpan, işte kitle varsa sıvı ya da katı ne diyoruz? İşte matite diyoruz. İşte açıklığı yukarı bakıyorsa siroz filan asit düşünebiliriz. Şimdi aynısının e, akciğerde olanı, akciğerin normal sesi sonor ses. Sonor. Eğer akciğerde matite varsa sıvı ya da katı. Pnömonidir, işte e, nedir? Atelektazi olur, işte kitle olur, her şey olur. Ama batında duyduğun timpan sesi akciğerde perküte ediyorsan buna timpanizm ya da hipersonorite diyor. Hipersonorite demek havalanma artışı demektir ve havalanma artışı çok önemli bir acil. Timpanizm, pnömotoraks bize soru çözdürecek. Hipersonorite diyecek ki sağda hipersonorite var. Travma sonrası, trafik kazası, bıçaklanmış, yaralanmış vesaire. Artı bilateral duyuyorsanız hipersonoriteyi amfizem. Hava giriyor çıkamıyor. Bu açıdan da nedir? Bizim için önemli. Şimdi buradaki soruysa özellikle yeni jenerasyon terminolojilere e, hakim olmamız için bilmemiz gereken. Önce bilgi olarak anlatacağım fizik muayeneyi. Zor düzeyde ama hemen hemen her zaman aklımızda olmalı. Anatomiyle ortak bir soru. Biliyorsunuz lingula e, sol akciğerde olduğunu bilmek bu soruyu çözmek için yeterli. Hani soru zor ama cevabı basit. Niye? E, zaten kalpten dolayı akciğerde küçük bir lob, hani tam olarak oluşmayan loba lingula deniyor. İşte vokal fremitus, vibrasyon torasik, parankim içi ayrımı, dışı ayrımı yapıyor ama bronşun açık olması lazım. İşte vokal fremitusun şiddetlenmesi, akciğer konsolidasyonu, atelektazi, enfarkt, fibroz, yani akciğerin içindesin. Azalması, yağ, kas, göğüs duvarı, plörezi, pnömotoraks, geniş alanlı atelektaziler, plevral kalınlaşma, intratorasik kitle, atelektaziler. Yani hastalarda tamamen karşımıza çıkabilir. Bakın burada atelektazi joker. Hem vibrasyon torası arttırıyor hem azaltıyor. Nasıl? Hemen bunu da bitirelim burada. Çok kolay. Çünkü atelektazi arkadaşlar çökme ya da sönme. Havalanmayan alan demek. Yani göğüs hastalıklarında ve dahilde hiç soru işareti kalmayacak kafamızda. Şimdi havalanmayan alan nasıl oluyor? Kontraksiyon oluyor, kompresyon oluyor, obstrüksiyon oluyor, mix tip oluyor, adeziv oluyor. Havalanmayan bir alan. Şurada atelektazik bir alan var. Düzgün konsolide alan olarak gözükür. Şimdi bu bir kompresyona bağlı olabilir. Kompresyon yapan akciğere nedir dışarıda? Plevra.
Plevral efüzyona bağlı bir eğer atelektazi varsa e ne olur? Plevral hastalıklarında azalır. Özellikle geniş bir plevral efüzyon bastı, akciğeri çökertti. Ha, akciğerin içerisinde bir kitle ya da sıvı bir şey varsa, apse bir şey, ha, obstrüktif atelektazi diyoruz ki bu çok önemli bizim için. Niye? Obstrüktif atelektazi eğer yetişkinde sigara içen birindeyse malignitedir. Altından kanser çıkar, apse çıkar ki bunlar iyileşmeyen enfeksiyonlar önemli. Ha, çocukta böyle bir şey varsa çocukta da yabancı cisim çıkar. Ya hasta bilye yutmuştur, para yutmuştur, leblebi yutmuştur, doğru mu? Yani içi ve dışı olarak ayrılıyor. O yüzden atelektaziyi vibrasyon torasi her iki tarafa da koyabilirsiniz. Yani obstrüktif bir atelektazi de artarken kompresif bir atelektazi de azalabileceğini özellikle geniş alanlı plevral efüzyonlarda yine ne yapabiliriz? Bilebiliriz. İşte transmitted ses var. Duyursanız şaşırmayın diye koydum. Trakeye yakın yerlerde böyle yoğunluk artınca bronş kapalı bile olsa direkt trake titreşimi. Eski hocalar böyle trakeye elini koyar. Böyle ameliyattan sonra falan cerrahlar da steteskopsuz bakarlar, derler ha transmitted ses işte trakeye yakın yerlerde titreşim alabiliriz. İşte ronkiyal fremitus var. Hava yollarında kaba krepitasyonlara bağlı titreşimler. Özellikle akciğerde rallerin palpasyonda palpe edilmesi duyulabilir. Oskülte edilirken sınırlar işte alt loblar T iki vertebra altı sırttan başlanır. Üst loblar göğüs ön arter duvarı ve T ikinin bir bölü dörtlük üzeri kısmından başlıyor. Lingula sol aksilladan, zaten solda. Sağ orta lob sağ aksilladan, önde dördüncü altıncı interkostalden dinlemek lazım. Hani sadece sırttan değil, ön taraftan da ne yapmış olmak gerekiyor? Dinlemek gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bu tabloya, şimdi transmitted ses trakeye elimizi koyduğunuz zaman titreşim, bronş kapalı olsa bile duyulabilir. Vibrasyon torasik artması. Ronkial fremitus kaba krepitasyonlara bağlı görülen titreşimler, ralin elimle hissettiğim hali olabilir. Pnömotoraksta V T azalır. Artık biliyorum pnömotoraks bir ne hastalığı? Plevra hastalığı azalacak. Bronşiyal sesi akciğer parankiminde duymak patolojiktir. Bu aslında solunum sesleriyle alakalı. Bunu şimdi birazdan anlatacağım ama bronşiyal sesi de şöyle söyleyeyim. Normalde stetoskopu elinize aldığınız zaman şöyle trakeye koyun. Bir uğultu sesi çıkar biliyorsunuz. Uuu, havanın geçişine bağlı. Bu trakede duyulmalı. Eğer akciğer parankiminde bunu duyuyorsanız buna bronşiyal solunum sesi denir ve patolojiktir. Hatta diğer adını da söyleyeyim, tüber süfül. Hani sanki deniz kabuğuna üflüyormuşsunuz gibi pnömoni. Konsolide alanlarda pnömoni de duyulabilir. Ha, lingula sağ aksilla değil sol aksilla olacak. Yani lingulanın solda olduğunu bilmek bizim için yeterli. Şimdi bakın bu soru eğer terminoloji bilmiyorsanız hakikaten zor. Hani belki vibrasyon torası, plevra falan diye ayırdınız, bronşiyal solunum sesini diye ayırdınız ama e, transmitted sesler, ronkial fremituslar, palpasyon bulgularını çıkartamayabilirsiniz. Ama lingulanın solda olduğunu bilmek E, zaten cevabı getirir. Bundan neden söylüyorum? Aslında hep söylediğim bir şey. Ya sorudan umudu kesmeyin. Sorunun E şıkkı bitmeden umut bitmez. Yani bu soru kampındaki en fazla size empoze etmek istediğim e, durumlardan biri e, kesinlikle bu. Unutmayın.